Ya Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlmi tefsirler. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim evrene yönelik gerçekleri dile getirirken öylesine güzel bir üslup kullanır ki bir yandan o çöl ortamında yaşayan ve bilimsel seviye anlamında kendi etrafındaki toplumlara göre resmen sıfır seviyede bulunan ilk muhataplar olan Araplar da Kur'an'da kendilerine hitap eden bazı şeyleri bulurlar. Ama o dönemin en yüksek ilim seviyesine sahip bulunan diğer insanların da Kur'an'ı anlamda, Kur'an'daki bilgi anlamında bazı şeylere ulaşması sağlanır. Kur'an öyle güzel bir üslup ve öyle güzel bir dil yöntemi seçer ve ortaya koyar ki o dönemin insanlarına konuştuğu gibi günümüzün insanlarına da konuşur. Mesela insanların çiftlerden yaratıldığıyla ilgili biz sizi çiftler halinde yaratmadık mı ayetini o dönemin insanı çift deyince bilinen dişi ve erkeği anlarken elektriğin icadıyla birlikte pekala bunu elektriğin artı ve eksi kutupları şeklinde algılayabilmiştir. Yani Kur'an her dönemin insanına hitap eden bir üslup kullanmıştır. Şurası bir gerçek. Kur'an-ı Kerim bir bilim kitabı değil. Oturup formüller veren, ne bileyim işte yeryüzünün yaratılışında kullanılan maddelerin terkipleri, bileşenleri hakkında detaylar veren, onların işte hava %70 şeyden, azottan şu kadar, oksijenden bu kadar karbondioksitten oluşur türünden bilgiler veren bir kitap değil. Asla da zaten böyle bir iddiası olmamış. Ancak diğer yandan öyle güzel ayetlere yer vermiş ki farklı dönemlerde o ayetler farklı farklı algılanabilmiş. Herkes kendi ilmi seviyesine göre, ulaştığı çıtaya göre Kur'an'dan kendisine göre bazı gerçekler bulabilmişler. İlmi tefsir metodu Kur'an-ı Kerim'de kevni ayetler dediğimiz, kozmolojik ayetler denilen evren ve evrenin yaratılışıyla ilgili ayetlerin ele alınıp işlenmesiyle uğraşan bilim dalına biz ilmi tefsir diyoruz. Bu anlamda ilk hareketler kesinlikle Abbasiler dönemi. Abbasilerle birlikte hem bilim kitapları hem felsefe kitapları tercüme edilip İslam dünyasına kazandırılmıştı. O tercüme faaliyetleri sonucunda elde edilen ilmin üstüne Müslüman alimler de yeni yeni bilgiler katmak suretiyle çok ciddi bilim dünyasına katkı sağladılar. Tabii bu etkilenmeyle beraber Kur'an ayetlerini de bilim ışığında, bilim merceğinden bakmak suretiyle okuma geleneği gelişti. Bu konuda öncülük eden ve ilmi tefsir yazmada sistematik bir hareket tarzı sergileyen ilk isim 1111 vefat tarihli İmam Gazali Hazretleri. İhya-i Ulumiddin ve Cevahirul Kur'an adlı iki eserinde mübarek ilmi tefsir yöntemini gayet güzel ortaya koymaya çalışıyor. Kendi o günkü bilim seviyesinden hareketle. Cevahirul Kur'an'da özellikle Kur'an-ı Kerim'de istisnasız her şeyin bilgisinin bulunduğu gibi çok uç bir iddia ortaya koyuyor. Tabii bu sonradan bilimsel tefsiri eleştirenler tarafından bir eleştiri konusu olacaksa da kendince bunun doğruluğunu da ispatlamaya çalışıyor. Gazali'nin ardından bu işe bayraktarlık yapan isim Tefsirül Kebir ya da Mefatihul Gayb ismiyle meşhur eseri yazan İmam Razi. O da kendi eserinde kozmolojik ayetleri kendi gücü çerçevesinde açıklamaya gayret eden isimlerden biri. Yine Ebu'l Fadıl el-Mursi ve İmam Suyuti ile aynı geleneğin devam ettirildiğini görüyoruz. İlmi tefsir ilginç bir şekilde İmam Suyuti'den sonra, yani Orta Çağ sonrası İslam alemi böyle bir durgunluk dönemine girdiğinde onlardaki o bilimsel durgunluk, ekonomik durgunluk tamamen tefsirlere de yansıyor. Bir bakıyorsunuz bilimsel tefsir yapma anlamında o Suyuti dönemi tamamen, Suyuti'den sonraki dönem tamamen bir körleşiyor. Yani şey ilerlemiyor. Yeni eserler verme anlamında çok aktif geçen bir dönem değil. Yani Orta Çağ sonrası bizim Osmanlı'nın kabaca şeye girdiği, duraklama dönemine girdiği tarihlere baktığınızda artık şeyin de gerçekten ilmi tefsirinde durduğunu ve yeni şeyler, eserler verilmediğini görüyoruz. İşte İmam Suyuti'den sonra ne var? Bir Katip Çelebi'nin bir gayret var. Yine Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin bir çabası var ve onun haricinde doğru düz bir esere rastlamıyoruz. Ama ne zaman ki sanayi inkılabı yapılıyor, teknolojik anlamda çok ciddi gelişmeler sağlanıyor. Buhar gücünün harekete dönüştürülmesine yönelik icatların yapılmasıyla teknoloji ilerliyor ve o teknoloji seri üretim anlamında bir yandan matbaanın basılması, bir yandan otomatik işleyen makinaların insan gücüyle yer değiştirmeye başlaması ve bilahare traktörlerin falan yapılmasıyla tamamen çok büyük alanların insan gücüne ihtiyaç duyulmayacak şekilde işlenmesi falan Müslümanlarda böyle bir aşağılık kompleksi oluşturmaya başlıyor. Avrupalı devletler, Batılı devletler bu anlamda sürekli ilerleyip yeni yeni teknolojileriyle çağ atlarken biz geri kalınca burada bilimsel tefsire yeniden bir yönelişin olduğunu görmeye başlıyoruz maalesef. 19. yüzyıldan itibaren tekrar böyle bir ilmi tefsir canlı kazanmaya başlıyor. Muhammed bin Ahmed el-İskenderani Keşful Esrar-ı Nuraniye adlı eseriyle, yine Seyyid Abdurrahman el-Kevakibi de Tebaiyul İstibdat Hemen şunun şeyini koyayım, gözümden kaçmış. Adlı eseriyle ne yapıyorlar? Bu şeyi canlandırmaya çalışıyorlar. Derken Tantavi Cevheri toplam 25 ciltten oluşan El Cevahir adlı eseriyle El Cevahir fi Tefsiril Kur'an müthiş bir atılım yapıyor. Yani o güne kadar ilmi seviye anlamda ulaşılan kümülatif bilgi birikiminin tamamını Kur'an üzerine tatbik etmeye, Kur'an ayetlerini o bilgi birikimi ışığında açıklamaya gayret ediyor ve ilmi tefsiri tabiri caizse zirveye taşıyor. Bizim Türklerden baktığınız zaman Elmalılı Hamdi Yazır, Hak Dini Kur'an Dili adlı tefsirinde aktif bir şekilde o kozmolojik ayetleri ele alan, kevni ayetleri açıklayan bir yöntemi. Elektriğe çok ciddi değiniyor. Birkaç surenin tefsirinde ayrı ayrı elektriğe, kutuplara, mıknatıslara, mıknatısların kendi içlerindeki cazibe kuvvetlerine, evrendeki büyük cisimlerin birbirlerine uyguladığı cazibe kuvvetinin rolüne falan ciddi anlamda değiniyor ve buna yer veriyor. Yine Said Nursi'nin yazdığı eserlerde onlardan istifade ettiğini ve Kur'an ayetlerini bilimin ışığında açıklamaya gayret ettiğini görüyoruz. Süleyman Ateş, Çağdaş Kur'an Tefsiri adlı eserinde hakeza bu yönteme şey yapıyor, yer vermeye çalışıyor. Celal Kırca zaten tamamen bu amaçla yola çıkmış bir isim. Şey olarak bilimsel tefsir yazma niyetiyle öne çıkan bir isim. Bu alanda da eser veriyor. Öne çıkan isimlerimiz genellikle bunlar. Bilimsel tefsir peki herkes tarafından kabul ediliyor mu? Yok. Yani bilimsel tefsire şiddetle karşı çıkan isimler var. Bunların en başında İmam Şatibi Hazretleri gelir ki El Muvafakat adlı eserinde Kur'an'ın asla bir bilim kitabı olmadığını, Kur'an'da her şeyin var olduğunu iddia etmenin çok ciddi bir sıkıntı yaratacağını söylüyor ve sahabe ve tabiundan böyle bir iddianın asla gelmediğini delil getirerek sonradan ortaya atılan böyle bir iddianın Kur'an hakkında kabul edilmesinin mümkün olmadığını söylüyor. Yani siz literatürü tarayıp sahabe kavlinin tamamını incelediğinizde hiçbir hadis kitabında Kur'an'da her şeyin ilmi vardır, böyle bir cümle hiçbir şekilde sahabeden ya da tabiundan ya da selef salihinden gelmiş değil. Dolayısıyla Kur'an'ı en iyi tanıyan o nesiller böyle bir iddiada bulunmamışsa onlardan yüzlerce yıl sonra birilerinin çıkıp böyle bir iddia ortaya atması sıkıntılı bir durum. Bu Et-Tefsir vel Müfessirun adlı Tefsir tarihi yazarı Muhammed Hüseyin Ez-Zehebi de çok ilginç bir yaklaşım gösteriyor o da. O da diyor ki Kur'an-ı Kerim'in lafızları ilk muhataplarının bilmediği manalardan uzaktır. Yani Kur'an tamamen ilk muhataplarının kendisini anlayacağı apaçık bir Arapça ile inmiştir. Siz çıkıp da bilimden, ilimden zerre kadar haberi olmayan ve bir çöl ortamında yaşayan o Araplara bilimsel bilgiler barındıran bir kitabın indirildiğini iddia ederseniz, o Arapların bilmediği manaları Kur'an ayetlerine yüklerseniz bu Kur'an'ın belagat ve fesahatını tamamen ortadan kaldırır. Yani belagat ve fesahat nedir? Muhatabın durumunu, şartları, koşulları göz önüne alarak ona uygun söz söylemektir ki biz hep Kur'an'ın belagatıyla ve fesahatıyla övünüyoruz. Şimdi biz çıkıp da desek ki Kur'an-ı Kerim bilimin B'sinden haberi olmayan o çöldeki gariban insanlara bilimsel bilgiler ulaştırmıştır. Bu Kur'an'ın fesahatına ve belagatına halel getirir. Bunu kabul etmek mümkün olmaz. Böyle bir ilginç yaklaşımı var. O da bunu böyle değerlendiriyor. Dolayısıyla çağdaşlardan bir diğer Emin el-Huli, çok absürt çıkışları olan bir isim. Emin el-Huli de bu konuda Zehebi gibi düşünür. Kendisi de Kur'an'ın itikadi konularının evrensel olduğunu, halbuki değişim kabul etmediğini, bilimin ise bugün ak dediği bir şeye rahatlıkla yarın kara dediğini ortaya koyuyor ve diyor ki eğer biz Kur'an ayetlerini bilimsel yöntemle izah edersek yarın o bilimsel bilginin yanlış olduğu ortaya çıktığında insanların imanında şüpheye düşmesine neden olur. Dolayısıyla bu yöntemden uzak durmak gerekir. Bu nispeten daha mantıklı, daha kabul edilebilir bir gerekçe. Gerçekten çünkü bilim bugün ak dediğine gerçekten yarın kara diyebiliyor ve değişken. Mutlak doğruyu ortaya koyan bilimsel çalışmalar illaki var ama bilimsel bilginin büyük bir kısmı tartışmaya açık, sonradan yalanlanabilir, değillenebilir. Haliyle Kur'an ayetlerini bunlar ışığında açıklarsanız sonra da onun öyle olmadığı açığa çıkarsa ciddi problem yaşanır. Biz bu anlamda İslam'a saldıran, sistematik olarak saldıranların bu yöntemi kullandığını görüyoruz. Nasıl? Bir bakıyorsunuz işte Kabe'nin üzerinde melekler uçuşurken fotoğraflandı deyip bir fotoğraf servis ediyorlar internete. İnsanlar da duygulanıyor, gözleri yaşarıyor. İşte melekler Allah'ın evini ziyarete gelmiş. Kendi kendine öyle algılıyor. Ondan sonra bu haberi yapan aynı kaynak bakıyorsunuz bir hafta 10 gün sonra ilgili fotoğrafın Photoshop olduğu, birleştirme olduğu ve bilgisayarda üretildiği anlaşıldı deyip bu sefer o fotoğrafların parçalanmış iki ayrı halini sunuyor. Böylelikle Müslümanları şüpheye düşürmeye gayret ediyorlar.
Bir gün bir fotoğraf servis ediyorlar. Peygamberimiz Hazreti Adem'in çok uzun boylu olduğunu söylemiş ya. Böyle içinde, vücudunun kemiklerinin içinde arkeologların çalıştığı güya bir şey, iskelet bulunmuş. İşte dibine de hemen haberi geçiyorlar. Hazreti Adem'in cesedi bulundu. Tamam. Ondan sonra bir hafta geçiyor. Photoshop olduğu anlaşıldı. Arkeolog fotoğrafları sonradan diğer iskelet fotoğrafının içine yerleştirilmiş. Böylelikle insanları kendi inançlarında şüpheye düşürmek bilinçli ve istekli uygulanan bir taktik. Emin el-Huli de buna meydan vermemek için, insanları kendi inancında şüpheye düşürmemek için böyle bir yöntemin tercih edilmemesi gerektiğine özellikle işaret ediyor. Emin el-Huli'nin İslam'la ilgili belki de söylediği en mantıklı cümlelerden bir tanesi. Başka da zaten çok mantıklı cümlesi olan bir insan değil. Sonuç olarak şunu söylemek gerekir. Evet, Kur'an-ı Kerim bir bilim kitabı değildir. Teknolojik konuları anlatmak üzere de gelmedi. Burası bir gerçek. Bu nedenle Kur'an'ın evrendeki her şeyin ilmini barındırdığını söylemek çok çok iddialı ve uç bir söz olur. Kur'an'ın kendisinin böyle bir iddiası yok. Onu getiren Allah Resulü'nün böyle bir iddiası yok. Onun gelişine, inişine şahit olan sahabe neslinin ve onların dizinin dibinde yetişen tabiun neslinin böyle bir iddiası yok. Onlardan hiçbirinin böyle bir iddiası yokken bizim bu kadar uç ve ileri bir iddiada bulunmamız her ne kadar kabul edilemezse, Kur'an'da kevni ayetlerin var olduğunu inkar etmek de problem. Kur'an-ı Kerim Bismillah ve semai zatir rac', geri dönüşlü olan göğe yemin olsun ki, açık ve net, hiç böyle zahiri anlamı ortada. Şimdi halihazırda yapılan bütün televizyon yayınları, radyo yayınları, lasilki dediğimiz kullandığımız bu telsiz alıcı vericileri, verici tarafından gönderilen sinyalin uzaya kaçmayıp dünya atmosferi tarafından aşağıya yansıtılmasıyla iletişim sağlanıyor. Eğer atmosfer o ve semai zatir rac ayetinin dikkat çektiği geri dönüşlü olan göğe yemin olsun ki, eğer gök geri dönüşlü olmasaydı ve bu frekanslar uzaya kaçsaydı, frekans ilk çıktığında kalın ve kısadır. Gittikçe genişler ve incelir ve nihayet uzayda dağılır giderdi, geri dönüş olmazdı. Ben burada telsizden istediğim kadar konuşayım, kendi timimdeki herhangi bir insanla iletişim kurmam asla ve kat'a mümkün olmazdı. Şimdi ben bu ayeti görmezden mi geleceğim? Hayır. Benim kitabım Allah kelamı olması hasebiyle böyle güzel bir bilgiyi bana sunmuşsa benim buna da itiraz etmeme gerek yok. Bir başka ayette bakıyorsunuz Kur'an-ı Kerim entemide bihim ayetinde Dağların birer denge unsuru olduğuna dikkat çekiyor ve insanları sarsmasın, yeryüzünde bir dengeyi sağlasın diye dağların bir perçin görevi gördüğünü Evtade ayetinde de vel cibale evtade, onların birer kazık gibi yeryüzündeki büyük kara tabakalarını, kıtaları birbirine perçinlediğini bildiriyor. Günümüz modern bilimi de bunu söylüyor ve ikisi tamamen birbiriyle örtüşüyor. İşte ne bileyim şeyde iki denizin birbirine salınmak üzere serbest bırakıldığını ve fakat birbirlerine karışmadığını söylüyor. Dünyanın farklı yerlerinde bunu artık kendi kameralarımıza hemen şimdi birbirine karışmayan iki deniz diye şeye tıklasanız, Google'a yazsanız videoyu kendi gözünüzle görebiliyorsunuz. Her ikisi de tuzlu su, her ikisi de şey olduğu halde aralarındaki öz kütle farklılığından, tuz oran miktarı farklılığından, yine çeşitli alüvyonları barındırma ve içlerindeki yaşam bakımından farklı olduğundan birbirine karışmıyor. Benim kitabım buna 1440 sene önce değinmişse ben de bunu rahatlıkla söylerim. Kur'an'daki şeyleri de geri hani görmezlikten gelmem gerekmez. İşte insanın topraktan yaratıldığını haber veriyor. Toprakta var olan 14 elementin her 14'ünün de insan vücudunda var olduğu bugün ispatlanmış bir şey. Öyleyse ben bunun gibi kesin olan, içinde tereddüt bulunmayan bilgileri pekala kullanırım. Ve buradan da Kur'an'a bir halel gelmez, bir zarar gelmez, sıkıntı olmaz. Onun için biz bu tür şeyleri dert etmiyoruz. Arkadaşlar ilmi tefsirle ilgili olarak söyleyeceklerimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.